Herkese tekrar merhaba. Bu bölümde Bursalı şair Melek Aslan Özkan'ı konuşacağız. Melek Aslan Özkan, Bir Sonbaharda Gidişin adlı şiir kitabında kendisinden şöyle söz ediyor. Bursa'nın Yenişehir ilçesinin Burcun köyünde dünyaya geldim. iki bin iki yılından bu yana Bursa'da ikamet ediyorum. Evli ve iki kız çocuğu annesiyim. Yenişehir Kız Meslek Lisesi mezunuyum. Şiir yazmaya ortaokul yıllarında başladım. Ara ara yazmaya devam ettim. Uzun zaman sonra kızımın ilkokul öğretmeni ile başlayan şiir serüvenimiz birkaç etkinlikten sonra biraz daha yoğunlaşarak şiir sevgisi bu günlere getirdi diyebilirim. Ne yaparsan yap, aşk ile yap sözü ile yol aldık. Bu yolda bana yarenlik eden başta ailem, eşim, şiirsever dostlarım ve üyesi olduğum Bağımsız Yazarlar ve Şairler Derneği ailesine desteklerinden dolayı sonsuz teşekkürler ediyorum. Davet edildiğim birçok şiir dinletilerinde bazen kendi şiirlerimle katıldım. Özkan, sanatla ilgili düşüncelerini şöyle açıklıyor. Hayatınızın içinden şiiri, şarkıyı, türküyü, resmi ve diğer sanat dallarını çıkarın, geriye bomboş ve kof bir dünya kalacaktır. Çekilmez bir dünya. Böyle bir dünyada yaşamak istemezsiniz. Hayatı güzelleştiren kültür ve sanattır. İşte bu yüzden şiir var. İşte bu yüzden elinizde tuttuğunuz bu kitap var. Nasip değilse bir ömürde vuslat, sen ne kadar seversen sev, ne kadar özlersen özle, ne kadar hayal kurarsan kur, buğulu cama resmini çizersen çiz, beklersen bekle, gelmeyecek. Farkına varman zaman alsa da her şey, herkes bir gün hayal olur ve sancılarınla, yaralarınla kala kalırsın. Yeniden sevemem şiiri. Bir kere daha kapılamam sana. Yeni bir yaraya daha hazır değilim. Boşuna gelip umut ekme bahçeme. Güvenimi böylesine sarsmışken, hiçbir şey olmamış gibi yeniden saramam seni. Cesaretim yok, sevemem. Sol yanımı tekrar sana veremem. Yeniden başlıyoruz şiiri. Sen Anka kuşu efsanesini biliyor musun? Ben onun umudunu taşıyorum içimde. Öldüremezsin sen beni. Her yeni acıyla küllerinden yeniden doğuyorum. Yeni güzel bir güne kucak açıyorum. İçimdeki çocuğu da alıp yanıma, topuklu ayakkabılarımı giyip, kırmızı rujumu sürüp, çantamı da koluma takıp, derin bir nefes alıp, geçti diyorum. Bütün acılar geçer. Hadi bugün yeniden başlıyoruz. Keşke şiiri.
Her kabahatin suçlusunu aradık. Terk edilmişliklerimizin acısını hep mevsimlere yükledik. Sen yine de Eylül'de gel dedik. Yine aylardan Kasım, sen de kaldı bir yarım diye besteler yaptık. Aralıkta yağan kara, karlar düşer, düşer düşer ağlarım dedik. Hep mevsimlere sitem ettik. Hava soğuyunca üşüdük. Daha bir dertlendik. Bahar gelince sevdik. Keşke Mart'ta kazma kürek yerine içimizdeki hüzünleri yakabilseydik. Bahara yeni sayfalarla girip hüzne, kedere, yaşanmamış mutlu günlere, soğuk kışlara inat, kardelen kadar güçlü olup her mevsim çiçek açabilseydik. Keşke gönlümüzü hep bahar yapabilseydik. Melek Aslan Özkan'ın Bir Sonbahardı Gidişin adlı şiir kitabını konuştuk. Gelecek bölümde buluşmak umuduyla hoşça kalın.